Herkese merhaba. Bu sezonun dördüncü savaşına hoş geldiniz. Bu kez rakibimiz Furious Gods diye bir ittifak arkadaşlar. F N G. İlk defa görüyorum bu ittifakı. Ee, geçen sezonu Platin bir bitirmişler bizim gibi. Biz de Platin bir bitirmiştik. İttifak reytingi de altmış yedi milyon görünüyor. Bakalım nasıl bir ittifaklarmış. Evet. Şimdi savaşımıza başlıyoruz. Takımı Alev Adam, Doktor Doom ve Magneto olacak. Şaşırtıcı bir şekilde Alev Adam'ı banlamamışlar. Hatta şurada banladığı hero'lara bakar mısınız? Kingpin'i banlamışlar. Neden? Bilmiyorum. Quake ve Herkül normal zaten. Yani Corvus ve Ghost'u kullanabiliriz. Bu savaş resmen arkadaşlar. Çok kolaylık olacak çoğu kişi için. Benim için de Alev Adam açısından güzel. Evet. Şimdi savaşımıza başlıyoruz. Evet. Yolum soldan. İlk karoda rakip yok. Şöyle hemen hızlısından gidelim. Evet, ilk rakibimiz Venom. Global karodan etkileniyor. Onun, e, zamanlayıcısına dikkat etmem lazım. Zırhlanma basar diye. Şimdi bir de Ionized Armor var. Özel saldırı kullandığında zırhlanma basacak. Yani özel saldırı sonrası ona vurmamam gerek. Güç odaklanması iki var. Çileli dönem var. Bir de Mystic Ward var. Yani yüzde doksan beş ihtimalle iptal etkilerimiz çalışmayacak. Dikkatli oynamak lazım. Evet, Doom kullanacağım. Başlayalım şimdi. Yine de L biri yani gücünü çalmak için atacağım tabii ki. Bakalım. Hı, tamam. Pek zorlayacağını sanmıyorum. Heh, şimdi mesela vurmamam lazım. Bakın durdurulamaz açtı. Vursam yakalanmıştım. Şimdi süre bitiyor. Bir zırhlanma daha bastı. Sıkıntı yok. Bir L bir atayım. Çileli dönem için. Şimdi bekleyeceğiz. Yine açtı. Durdurulamaz. Bir de L iki de ben atayım. Çabuk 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 çabuk. Güzel. Şimdi vuramam ona. Bekliyoruz. Güzel. Zamanlayıcı da başa döndü. Tamam, beklesem ölür. İlk rakibimizi aldık. Sorun olmadı. Hemen devam ediyoruz. İkinci kısmı açmışlar bile. Evet, soldan gideceğim. Sıradaki rakibim koruyucu. Manyeto kullanacağım. Şu bakalım. E M P modifikasyon, balon kalkan. Hmm. Evrimin boyutu. Ben bir, bir güç barıyla başlama basayım burada, ne olur ne olmaz. Zaten deli gibi var. Başlayalım bakalım.
Evet, üstüme attığı şok e, zaten canımı yenilememi sağlayacak. Evet, pasif şok direncimiz yok galiba, emin değilim. Heh, bir güç barımız gitti. Şimdi güç basamıyorum. Çok ilginç. Bir dakika, bir dakika. Niye böyle oluyor? Bari normal döveyim onu, tehlikeleşti çünkü. Niye güç basamadığımı anlamıyorum ama. Hiçbir şey anlamadım. Niye böyle oldu? Evet, öldük galiba. Maalesef. Evet arkadaşlar, Karo'yu yanlış okumuşum. Burada Magneto değil Doom kullanmam gerekiyormuş. Kafama tüküreyim gerçekten. <laughs> Bir knockout daha verdik. Çünkü pasif şoku azaltmıyor. Bir de şu Burden of Might Karo'su bug'a girdi galiba. Hiç güç kazanamadım. Anlamadım orada niye hiç güç, güç kazanmadığımı. Ama burada Doom kullanmalıydım. Savaş sıkıntılı değil neyse ki. Knockout vereceksek bu savaşlarda verelim yani. Tabii hiç vermesek en iyisi. Yine el becerisi yaptım ya.
Vallahi çok kötü oynuyorum şu anda. Hı, L ikisinden de kaçmayı öğrendim gibi bir şey. Aman gene yakalandık. Tamam, kurtardık gibi. Oh be. Zorladı ama ha. Formumda değilim herhalde. Neyse bir kendime geleyim de yarın devam ederiz.
Şimdi ikinci kısımda devam edeceğiz. Devam etmeden önce şuradaki koruyucunun karosu hakkında bir şey söyleyeceğim. Çabuk parlayan kişilik karosunun ilk özelliğini ben yeni öğrendim arkadaşlar. Meğer üstümüzdeki her takviye için yüzde on beş güç kazanma oranımızı azaltıyormuş. Ben onu sadece üstümüzdeki bir takviye bittiği zaman gücümüzün yüzde yirmi beşini kaybediyoruz olarak biliyordum şu zamana kadar. Nasıl hiç görmemişim, yani fark etmemişim bu özelliğini, anlamadım ama o yüzden Magneto hiç gücünü kazanamadı ve kesinlikle buradaki dövüşe bu Magneto uygun değil bu yüzden. E, zaten Doom yazılmış. Yanlış hero getirmişim, yani yanlış okumuşum. Lakin e, Doom dövüşümü de değerlendirdiler. E, oraya Doom da çok zormuş diye karar verdiler. Yani yanına Bay Fantastic veya e, o ikisi yerine Corvus Glaive getirilebilirdi. Bence buradaki koruyucu için Doom da zor bir seçenek oldu. Ya da hızlıca L bir ile başlayıp basıp e, onun özel saldırılarını bloklayıp hemen L üçü de atmamızı atabilirdik ama bu onu öldürmezse evrimin boyutu karosu e, epey E, onu güçlendirecekti. Ve gene aynen bu şekilde oynamak zorunda kalacaktım. Bir de zaten balon kalkan da var. O da tehlikeli. Öyle zor bir dövüş oldu. Neyse ki ittifak çok zor değil. Şimdi devam ediyoruz. Doktor Doom kullanacağım. Burada e, doğru zamanlı bloklamada üstümüze şey alıyoruz. Ne derler? E, yönünü şaşırt. Bir de blok delmesi var. Bakalım alabilecek miyiz? Başta bir tane e, şey alsak sorun olmaz. Alıkoyma yaparsak en iyisi zaten. Hı. Şöyle bir L bir atalım da. Sürekli L bir atarak oynadığım sürece bu dövüş güvenli olur. Hı. Çok da blok delme kazansın istemiyorum. Bakayım ne kadar vuracak. Heh, çok vurmadı. Doktor Doom'un da blok becerisi iyi zaten. Yan masada L iki atayım. Güç barını doldurmak için attım sadece. Evet. yedi etti. Bakalım şimdi ne kadar bloklayacak. Gene iyi blokluyor. on. Valla dayak yesem daha iyi. Evet. Sıkıntısız aldık. Bir de safe oynadık tabii ki. Evet, gelelim Dragon Efendi'ye. Bunda da karo, karolar aynı. Bir tek geriye çekildiğimizde üstümüze şey alıyoruz. Tam Dragon Man'lik karo çünkü <laughs> L birinde deli gibi üstümüze geliyor. Bakalım baskı altında. Evet. Direkt Doom'la başlayalım. Evet, bir kere geri çekilmek yetiyor ama önce şunu bir stunlayalım da. Heh. Sonra L bir. Bunu da L üç atarak oynayabilirim. Rahat bir dövüş olur. Aynen böyle. <laughs> Şimdi bir L üç alalım. Sanırım L üç atla tuşunun çalışıyor olması lazım. Ha, çalışmıyor, tam düzeltmişler. Bir ara dün mesaj gelmişti. L üç atlama tuşu çalışıyor ittifak savaşında diye. Demek düzeltmişler. Zaten basmazdım. Yanında kalmam lazım Dragon Man'in.
Bir L iki atalım. Ve tamamdır. Doom'la işimiz bitti sanırsam. Devam ediyoruz şimdi. Sırada iç savaş muharibi var. Bunda manyeto kullanacağız. Bu kez yanlış getirmiyorum. Bir altı binlik basayım ne olur ne olmaz. Deli gibi şöhret var. Ondan sonra karolarına bir bakalım. Iska geçmemizi sağlayan bir sürü karo var burada. İade politikasından zaten iç savaş muharebe etkilenmez. Çünkü etkisiz bırakmaya bağışık. Onun dışında e, ıska geçeceğimiz karolar da bizi etkilemiyor. Direkt manyeto ile başlıyoruz. Bir güç barıyla başla basabilirdim gerçi ama ziyan etmeyeyim dedim şimdi onu. Zamanlayıcıya da dikkat etmek lazım. Durdurulamaz açabilir. Bir de L birini attırmayayım ben bunun. L ikisini attırayım. Çift siper oynayalım. Oo, yürüyerek de vururmuşmuş. Aha, burada özel saldırı atabilirdi. Evet, şimdi bir L iki alalım. Özel saldırıları da yüzde elli daha az güce mal-, ma-, yüzde elli daha az maliyetli. Durdurulamaz. Durdurulamaz açacak mı? Açmadı. <laughs> Iskalıyor beni. Durdurulamaz açacak mı? Açmadı. Onu dikkatli izlemem lazım. Tamamdır. Kanamalar onu öldürecektir büyük ihtimalle. Evet, yedi tane aldı çünkü kanama yetenek isabetimizi azaltıyor zırhlarıyla. Onun etkisi var. Tamam. Patladı ve indi. Şimdi sırada Doktor Doom var. Arkadaş benim için dövüş öncesi yeteneğini atıyor. Bu da benim son dövüşüm olacak bu ittifak savaşında. Yine R dört Doom attı. İkonu çıktı gördüğünüz gibi.
Tabii ki alev adam kullanacağız ona. Dövüş öncesi yeteneğini hemen aktifleştirelim. Şeyi de kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi beyaz manyeto'nun takviyesi var. Şimdi burada e, çatışmacı karosu olduğu için e, yüzde yetmiş beş güç barı kazanır. Zaten mistik ustalık da vardır eminim. E, çatışmacı karosunu resmen etkisiz hale getirmiş bulunmaktayız. Hem Nova alevleriyle hem de pasif sersemle. Hiçbir türlü zayıflatıcı atamayız onun üstüne. Ondan bu karo gitti. Tabii şu hüner karolarına da dikkat etmemiz lazım. Aynı, arda arda aynı saldırıyı yapmayacağım. Alev adamla başlayalım şimdi. Zaten eriyip gidecektir bu Doom. Bay Fantastic'in de dövüş öncesi yeteneği olsa çok daha rahat olurdu. Evet, dövüş metodum böyle olacak. Hafif, hafif saldırı, ağır saldırı. Ve tabii ki de L birini attıracağız. Tabii atarsa beyefendi. Hı. Nasıl zaman kasmamıza gerek yok. Safe oynayabilirim. Acele etmiyorum. Tamamdır, hallettik. Safe oynadık, sonra <laughs> agresifleştik. Evet, benim dövüşlerim bu kadar arkadaşlar. Şöyle Mangog'a da enerji verelim. Ah, o verdi. <laughs> Mangog'a ben girmeyeceğim ama başkasına yazayım. Zaten Alev Adam pek uygun kaçmaz. Bakalım kazanacak mıyız bu savaşı? Savaş zaferle sonuçlanıyor arkadaşlar. Böyle bir skor tablosu uzun süredir görmüyordum. seksen dörde altı yani bildiğiniz e, futbol skorundan basketbol skoruna döndük. E, seksen dört kere ölmüş rakip bize. on beş binde savaş süresi. Bu seksen dört e, kill'den sadece bir tanesi bana ait. Bir kere benim adamım ölmüşler. altı kill'lerden de yani bizim verdiğimiz altı knockout'tan da bir tanesi bana ait. Raşit abi M V P bir olmuş. Tebrik ediyoruz. Evet, şöyle bir e, sezon sıralamamıza bakalım. Evet, usta rütbe birdeyiz ama dünya birincisi değiliz. Şöyle e, gelelim kimler dünya birincisiymiş. Şimdi sonraki savaşta da P B T ile eşleştik arkadaşlar. Zor bir savaş bizi bekliyor. Ben bunlara yeniliriz diyorum. P B T bizi yener. Biz, biz kötü performans sergiliyoruz çünkü. Yani P B T e, eğer bizden de kötüyse ancak kazanırız e, performans açısından. Ama bizim performansımız iyi değil yani, öyle söyleyeyim. Dünya birincisi hala G T kırk.
İkinci de Forloki var. G T kırk'la Forloki eşleşti arkadaşlar. On, bunlardan biri top üçten düşecek yani ya da e, bizim ya da e, usta rütbe dörde düşecek. Çünkü bunlar bütün savaşlarını kazandılar şu anda. Eşit gitmiyoruz yani. Üçünde de Salty Warriors diye bir ittifak var. İlk defa görüyorum. Bakayım reytingleri kaçmış? altmış üç milyon. Ha. Ha, kek ittifaklarla eşleşip herhalde yukarılara kadar gelmişler. Bunlar da çekilir aradan. Ee, Noxious Smoke da Kenob'u yenmiş arkadaşlar. İl-, ilginç bir şekilde çok iyi performans sergilemiş Noxious Smoke. Kenob zaten çok kötü durumda. sekiz kere ölmüş Noxious Smoke'a da Kenob. Yani bu sezon Kenob'un sezonu değil. Ee, bir sürü çıkartmalar da yapılmış duyduğum kadarıyla Kenob'da. Şu anda yani e, biz de iyi değiliz aslında. Bizim rakiplerimiz de çok ölüyor. O yüzden şu anda buradayız. Yoksa biz o sekiz kill'le altı kill'le yani G T kırk'la falan eşleşsek biz direkt aşağılarda olurduk şu anda. Acilen toparlanmamız lazım. Özellikle bizim grubun. Evet, bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.